Tell me when.
Go on.
Wait.
Hey, cuz, be serious and Why not?
I can't. Because. Wait. So obviously I put myself.
You dick. Dude, before you come down, you put your face up like that. <laughs> Look, you know what you have to do, yeah?
Let me see it. <laughs>
Biri sana bir şey mi demesi lazım?
Is that cool? Are we ready? Yeah. You're not ready. Hazal.
Kendimi açıklamaya çalışıyorum. Hani trip atarken bir anda açıklayıcı pozisyona geçiyorum.
Evet. Hazal?
Hoş geldin.
Hazal.
Hoş geldin.
Bir şey mi? Ne oldu? Dur enişten hemen hemen.
<laughs> Senin kısımlarını büyütelim mi? Ya da hepsini büyütelim.
Sorun mu var?
Sence de yok mu?
Bir sorun mu var?
Sence de yok mu?
O gün gelemediğim için mi böyle yapıyorsun? O gün gelemediğim için mi böyle yapıyorsun?
Keşke sadece o olsa.
Ne yaptım gene Hazal? Ne yaptım? Söyle!
Keşke sadece o olsa Diren.
Yine ne yaptım Hazal? Yine ne yaptım Hazal? Niye boşuna sorun çıkarıyorsun?
<laughs> Rap'e bağladı gene.
Söyle, söyle, I'm serious. Elimi saklayayım da. Hmm. Yine ne yaptım Hazal? Niye boşuna sorun çıkarıyorsun?
<laughs> Oy.
<laughs> Dur iki elimi altıma koyuyorum. Yine ne yaptım Hazal? Niye boşuna sorun çıkarıyorsun?
O tamam da ama niye
Ha? Ne yaptım?
Kafa hareketi çok.
Yapmıştım. Tamam hadi, hadi, hadi.
Bir dakika. Hı.
C nineteen, take three.
Orada duruyorsun, donuyorsun. Sonra ben başka kadraja geleceğim. Sonra onu aynısını yine yapacağım. Böyle yapacağım, yine böyle yapacağım. Sonra geleceğim. Anladın? Anladın değil mi? Tamam, cool.
Ben de orada alacağım. Ben hayır. Böyle ya.
Yeah, cool. Alright, let's get again.
Burada git. Seni bir daha bu kızın yanına.
Three, two, one, action.
Geliyorum yanına. Geç.
Ya bu telefon da büyük, bu hayat da çok büyük.
Quick, hadi hızlı olun.
Hadi.
Araba gelecek, hadi hızlı ol.
Cem.
Wait, cuz, hey, I'm
We the best, we the champions.
Yerimizi aldık. Hadi bakalım.
Hey, bro, no matter what, just tap to put the handbrake on, yeah? Just tap. Wait, hele bir yapsın, let him just go forward.
Babacan arkadan biraz bira getirsene. Akşama bizi oluruz. Şimdiden doldur.
Tamam abi, bir saniye. Hemen getiriyorum abi. O Ergün abi ne haber?
İyidir. Senden ne haber?
Dışarı çıkacağız ya.
Çekiyorum bari sadece beni çek. Onları boş ver. Yönetmen benim. Seni çekiyorum işte. Tamam ama videoda arada sen resim resim yap belki Facebook'a atarız.
Okşasana. Böyle böyle. Oğlum hiç hayatında böyle. Hı? Dur ya. Oh no, I'm not. Yeah. No. No. Oh my god.
Stop moaning like a bitch.
Yes, recording. Tamam hadi. Hadi.
Ergün, bu mu yeni eleman? Benim abi.
Benim abi.
Merhaba abi.
Merhaba.
Adın ne senin?
Diren abi.
Bak Diren, bir daha geç geldiğini görürsem affetmem seni.
Abi geç kalmam, söz veriyorum, geç kalmam.
Tamam. Haftalık iki yüz lira alacaksın Arif abi.
Ne? iki yüz lira mı?
iki yüz lira amına koyayım ne?
Hey, it's, it's, it's exclusive, don't man.
You're trying to flirt with her, right?
Don't video, man. Oh, that's your phone.
Dedim ki oyna dedin, gelirim oynadım gittim geldim. Ha, Baran gittiğinde mi siz geliyorsunuz? He Baran. Ben de diyorum geliyorum geliyorum diye.
Bol şanslar. Ben geliyorum birazdan.
Cut. We've been shooting since last night.
Is it? Yeah, that's true.
Still on set. Oh.
Right now, this is where we're doing our sound effects and our Foley. Let me take you where we're actually recording the sound effects. This is where I watch, that's where I make the magic. And this is where I'm actually going to be recording something right now. For example, I'm going to be making them playing the card sound and making them throw it here and record it with the mic straight into the laptop.
Bir şey olmaz, gözü temizliyormuş.
Evet, limon acı şey yapar, yaşar.
Böyle çok güzel gözüküyorsun bence soğanla da.
Bence bu soğanı al. Öf.
Yemek tarifi veriyorduk, evet.
Evet, çok.
Bir, bir tabak soğan, bir tabak.
Soğan. Onu güzelce ne keseceksin.
E sen hazır mısın?
Ben hazırım, ben sizin
Sen hazırsan tamam.
O zaman limon getir.
Biz moda girmek için şey yapalım.
Yeah man, everyone quiet now.
Yeah, looking fine.
Ben alırım.
Limon var mı?
Sadece hazır herkes olsun.
limon var mı?
Var canım.
Var canım. What do you take?
Oh, that's too relaxed.
You're gonna have to think, us.
What are you doing? You just read the mum part.
No, you just read your part.
Oh, why didn't I? I said that part, didn't I?
Yes.
Ne olacak sizin bu haliniz?
Come down.
Bizimkine söyleyin. Hasan'la bir konuşsun. Vallahi çok üzülüyorum sizin bu halinize.
Ah, Kimler konuşmadı ki?
Böyle kahveler
İyilik yaramaz. Boşuna uğraşmayın. O adama iyilik. Ah Gülay'cığım.
Could be a movie from behind the scenes, you know.
Çıkmayın lan, çıkmayın lan, çıkmayın lan. Lün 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 gençler.
No, nothing.
Back in a week?
Yeah, I'm doing my notice.
Sounds good.
All right. Two weeks?
Two weeks.
From here, you're on the second knock, just stand on the second knock.
Okay.
So you do the second knock, then while you do that, you go, you, you leave, and you just like have a look there, and the camera would see you as well. Have a look, then you come back here. Then you come here, then we stop there again.
Okay.
Then we do the final scene, the, the final scene where I'll be here.
Okay.
And you'll I, I film
Die.
You tell him die. When you say, when he says die, that means artık you stop. After that, And after that,
That's when you drop your hands.
yeah,
we're gonna do the same thing again.
What?
Yeah.
Bro, don't what me. Suslu gibi yapma şimdi. This is like your final scene, bro. Come on.
Alright, serious now. And the memory ends. This is where they don't see this. Goodbye.